Paylaşacağız ama dün akşam saatlerinde gelen bir haber özellikle önce sosyal medya üzerinden hızla yayıldı. Ardından da haber bültenlerine konu oldu. Onun detaylarını aktaracağım. Yurt genelinde birçok ilden göktaşı düştü ihbarı yapıldı. Sosyal medyada görüntüler de paylaşıldı. Kameralara yansıyan anlar. on üç ilden gelen ihbarlar üzerine ekipler de bir çalışma başlattı. Bakın sonuç nasıl gerçekleşti?
Gökten düşen cisim birçok ilde geceyi böyle aydınlattı. Göktaşı iddiası duyanları heyecanlandırdı. Trabzon, Artvin, Ordu, Malatya, Elazığ, Bingöl, Diyarbakır, Erzurum, Sivas, Tunceli, Erzincan, Batman ve Ardahan başta olmak üzere birçok şehirde görüldü. Cismin düştüğü anlar güvenlik kameralarına ve cep telefonlarına böyle yansıdı. Bingöl'de aracında seyir halindeyken video çeken on dokuz yaşındaki Veysel Sönmez o anları tesadüfen kaydetti.
Bingöl Genç Karayolu'nda Gence dönüyorduk ve gök, gökyüzünde aleve benzer bir cisim düştüğünü gördük. Daha sonra sosyal medyada göktaşı, göktaşı olduğunu öğrendik ve göktaşı Bingöl'e düştü.
Göktaşı düştü bilgisini alan bazı vatandaşlar oldukça değerli olan bu taşı bulmak için gecenin karanlığında arama yaptı.
E, tam bir net bir şey de yoktur. Yani kimse daha bir şey bulmamış. Tabii köylüler her yerde şu an geziyorlar.
Erzurumlular da gökten aşağı doğru inen alevli bir cismi görünce hemen cep telefonuyla kayda aldı. Sivas'ta da birçok noktadan göktaşı düştü ihbarı üzerine ekipler arazide arama yaptı.
Ya vallahi biz jandarmaların e, ışığına geldik. E, bir söylenti oldu işte, bir ışık e, düştü dediler. E, büyük ihtimal herhalde göktaşı yani, jandarmalar da geldiğine göre büyük ihtimal göktaşı yani.
Şu an arama mı yapıyorlar?
Şu an arama yapıyorlar. Jandarma da zaten ilerlere bakmaya gitti.
İlginç olay Doğu Karadeniz'den de gözlendi. Rize'deki Ovit Tüneli'nin ve Çayeli ilçesindeki güvenlik kameraları kayıttaydı. Trabzon ve Artvin'de de benzer görüntüler vardı.
Biz de gördük. Arkadaşlarımızla beraber oturuyorduk burada. E, şu gördüğünüz alanda öncelikle beyaz bir ışık yukarıdan aşağı gelir gibi oldu. Tam böyle ne olur ne olmaz derken bir de sapsarı bir ışık parlattırdı. Sanki dersin sabah güneşindeydik.
Vallahi bu yıl her şey üst üste geliyor. Sonumuzu bakalım ne olacak, hayırlısı olsun.
Göktaşı düştüğü iddiaları yapılan araştırma sonucu netlik kazanacak.